Merhaba arkadaşlar. Yarın sabah saat dokuz itibariyle nihayet yeni halka arzlarımız Koton ve Lila Kağıt'ta talep toplamaları başlayacak. Biliyorsunuz son halka arzımız Rönesans'ta ne yazık ki taban serisi mi başladı diyelim. Bugün tabana gitti. Bir noktaya açıklık getirmek istiyorum. Özellikle bu halka arzlar ile ilgili Koton ve Lila Kağıt'ın talep toplamasıyla beraber şu hap bilgileri daha önce sizlerle paylaşmıştık ama kağıt toplayıcısına teşekkür ediyoruz. Direkt şu konuya değinmek istiyorum. Bakın. Fiyat istikrarı garantisi var mı diyor. Evet var. on beş gün boyunca Koton'da var. on beş gün boyunca Lila Kağıt'ta var. İşte gelirin yüzde yirmisiyle gelirin yüzde on beşiyle. İşte bugün bazı yorumlarda gördüm. İşte Rönesans G Y O'da da bu fiyat istikrarı garantisi vardı. E hani niye başlamadı? Niye alımlar yapılmadı? Evet yapılıyor ama daha önce hatırlarsınız kilerde de bu durum söz konusu olmuştu. Söz konusu olmuştu. Alım yapılıyor ama yeterli olmuyor arkadaşlar. O kadar çok satış var ki. O kadar çok elden çıkartma durumu var ki. Pişman olmadık mı? Olduk. Biz de elimizde kaldı. Ne yapalım? Kalsın. Bekleyeceğiz. İşte yorumlarda yazmış arkadaşlar. Almayın dedik, almayın dedik. Evet almayın dedik. E biz de oyunun içinde bulunmak için aldık. Yapacak bir şey yok. Beklemekten başka çaremiz yok. Olsun. Bulunsun portföyümüzde. Bakalım yarından itibaren Koton ve Lila'da nasıl bir performans gösterecek. Son hap bilgilerini tekrar sizlerle paylaşalım. Pazartesi başvuru yok. Salı günü yarından itibaren başvurular başlıyor. Çarşamba günü bir Mayıs resmi tatil. Perşembe ve Cuma günü akşam altıya kadar bazı bankalar beş, beş buçuk, dört buçukta kapatabiliyor. Cuma gününe kalmayın. Bakın kağıt toplayıcısı elli lot koton yeterli olur demiş bin beş yüz yirmi beş T L. otuz beş lot lila kağıt yeterli olmuş olur demiş bin üç yüz sekiz T L. Biz ne dedik? İlk senede bin beş yüz T L atarız dedik. Toplamda iki bin sekiz yüz otuz üç T L yeterli olur demiş. iki buçuk milyon kişilik katılıma göre hesaplamış ama bence daha fazla katılım olacak arkadaşlar. Bir hayli çünkü popüler ikisi de. İkisi de halka arz menüsünden başvuru yapılacak. Sabah dokuz, akşam on yedi on sekiz arasında bankadan bankaya değişiyor. Ama dediğimiz gibi akşam saatlerine bırakmayın ve cuma gününe sarkıtmayın. İkisinde de fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacak on beş gün boyunca. yüzde otuz iskontosu var ikisinde ve ikisi de katılım endeksine uygun arkadaşlar. Umuyoruz halka arzlar güzel geçer, dağıtımları güzel olur. Ondan sonra güzel tavan serilerini sizlerle paylaşırız. Ama dediğimiz gibi umuyoruz Rönesans'ta da artık bir toparlanma olur. Özellikle I C Entera'da da bir toparlanma olur. Terste kaldık, bekliyoruz bakalım, yapacak bir şey yok. Ama dediğimiz gibi Fiyat istikrarı garantisi oluyor bu şirketlerde. Koton'da da var, Lila'da da var, Rönesans'ta da var, belki Aysentera'da da var. Sur tatillerinde de var. Ama bu alımlar yeterli olmuyor arkadaşlar. Bakın gelirin yüzde yirmisiyle diyor. Örnek veriyorum işte sekiz yüz milyon T L. İşte her gün seksen milyon T L'lik alım yapacaklar mesela on beş gün boyunca. Yeterli olmuyor arkadaşlar. O tahtayı kaldıramıyorlar. E belli ne yazık ki Rönesans bir G Y O şirketi, bir hayli geçmişte yılbaşı öncesi hatırlayalım, Avrupa Kent var, sur tatilleri var. Hala arz fiyatının altındalar. Hala çok ah aldılar. Halen aynı şekilde. E umuyoruz artık bundan sonra toparlanırlar diyelim. Borsamızda da bir rally havası var. on bin puan sınırını geçmiş bulunmaktayız. Umarız daha iyi noktalara gideceğiz. O hedefler gelecek. Umuyoruz arkadaşlar. Yarın bakalım nasıl bir talep toplama durumu söz konusu olacak. Sabah yine videolarımızda sizlerin karşısında oluruz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.